İnanılmaz ama gerçek sevgili seyirciler. İşte Azmi Zaferi. Giresunspor kalecisi Şaban Federasyon'dan tam 18 yıl ceza yedi. Fakat karda kışta çalışmalarını sürdürüyor. İşte Şaban yanımızda şu anda. Şaban kolay gelsin. Çalışmanı böldük, kusura bakma. Federasyondan çok büyük bir ceza yedin öyle mi?
Evet.
Kaç sene?
18 yıl yedim.
18 yıl futbol oynama cezası öyle mi? Futbol oynamama.
Futbol oynamama cezası.
Suçun ne?
Suçum hakem dövme.
Hakemi dövdün.
Evet, amatör kümede. Gerçi bu dövmek zorunda kaldığımız için yaptık bu olayı. Aslında olmaması gereken bir olaydı ama.
Fakat dövdüm diyorsun. Peki Şaban kaç senen geçti şu anda?
Tabii evet. Şu anda 5 yılım geçti.
Kaç senen daha var?
Yaklaşık 13 yılım daha var.
13 yılın daha var.
Evet.
13 yılın daha var. Yani peki bir şey soracağım. Bitirdiğin zaman cezanı kaç yaşında olacaksın?
Yaklaşık 52 yaşında falan oluyorum ama.
52 yaşında olacaksın.
Evet.
Şaban abi nerede? Biz oradayız. Şaban abi nerede?
Şaban'a kendi köy halkı da büyük destek veriyordu.
Şaban abi buraya, yumruk havaya.
Kaldıramıyorum.